Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nicatyt. Bugün sizinle efsane bir videoya karşınızdayız. Minecraft ama Minecraft oynuyoruz ama mavi dokunmak yasak. İstediğiniz o seri şu an geldi. Bugün sizinle maviye dokunmak yasak. Bakın şu maviye dokunmak yasak. Şimdi hani seri başlamamış, onun için dokunabiliriz. Yani halen başlamamışık yani. Diyesiz kaybettin abi. Kaybettin, çıkmalısın. Aslında halen başlamamış. Ben geri sayım yapacağım. Ondan sonra maviye dokunmak yasak. Hemen e, biz bir yeri geçelim şöyle. Şu bir yeri geçelim. Bu ne ya? Bu ne? Şimdi ve hemen burada başlayalım. Mavi dokunmadan oyunu... Ama ama amacımız demir bulmak arkadaşlar. Şimdi bir dakika, niye öyle yaptım? Şimdi üç, iki, bir başladık. Şimdi bundan sonra maviye dokunmak yasak. Şimdi maviye dokunmak şimdi şimdiye kadar maviye dokunmak yasak. Bu ne? Korkuluk var lan burada. Burada ev var yakınlarda. Galiba yakınlarda ev var şurada. Neyse biz odun kırmaya başlayalım hemen. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Ben arkadaşlar o kadar uğraşıp video çekiyorum ama siz abone olup like atmıyorsunuz. Like atıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Çok üzüyorsunuz beni. Vallahi eziyetten çekiyorum ben bu videonu. Onun için bir tane abone alırım. Abonenizi alırım. altmış sekiz idi, altmış dokuz olmuşuz. altmış dokuz abone olmuşuz. Ben sizden yüz abone istiyorum. Hedefimiz yüz abone. İkinci hedefimiz yüz abone. Sizin yüz abone istiyorum. E, yüz abone olmazsa, eğer yüz abone olsak büyük bir sürpriz var yüz abonede. Mesaj geldi. Tamam. Buna ben bakarım daha sonra. Siz ona fikir vermeyin. Tamam arkadaşlar. O işi ben yaptım geldim. Şimdi Minecraft'ta şey geldi. Ne doğru? Reklam geldi. Ben onu çevirdim. Böyle oldu. Hemen on ona o, o açana yani ben burada odunlardan eş, e, biraz şey yapalım. Bir şey biraz e, eşya alalım. Canınızı sıkmayın. Biraz bir şeyler bulalım yani. Bir şeyler bulup karşınıza olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim taş aramaya giderken bir dakika bir dakika bekleyin, bir şey oldu. Tamam, az önce bir şey görmediniz. Abi dedim taş aramaya gidiyorum. Bu ne? İskelet kafası var burada. Abi vallahi ben koymamışım. Bakın şurada aşağıda bir tane hat olması gerekiyor. Ben vallahi yaratıcı modu değil. Ben koymadım bunu. Abi bunu kim koyabilir ki? Neyse ben taş bulayım geliyorum.
Arkadaşlar neredeyse taş bulana kadar akşam oldu. Bu tam burada buldum. Aşağıda su var diye, o mavi diye. Onu dokunmadan hemen şurada biraz taş kıralım. Ben dokunmadım şu an. Arada ne kadar mesafe var. Hemen burada burada su gelse var ya çıldırırım. Ha, gelmiyor. Ha, burada biraz taş alalım. Biraz taş alalım. Ne olur olmaz lazım olur, lazım olur. Şöyle taş kır. Şimdi amacımız demir bulmak. Şimdi çok kolay yaptım ben buranı. Ama beni karlı yerde verme, karlı yere atmış. Abi burada, burada gidecek bir şey yok ki. Uy bu ne lan? Lan ben bura hayatta dokunmam. Dokunmarım. Ama sadece gemiyle gezebilirim. Lan ne oldu? Tamam. Orada da azıcık su var ama burada bir madene benzer bir yer var. Ama buradan da taş kırarım. Ama mavi dokunmadım. Dokunmadım. Kırayım. Tam tam tam. Tamam, buraya bir tane blok koymamız ya da kıralım şöyle. Tamam şöyle mavi dokunmadan şöyle biraz burada biraz blok kıralım. Devam edelim. Ya bayağı bir taş topladık şu an. Şimdi ev kurmamızın zamanı geldi. Şurada bir tane ev kuralım. Ev kursak iyi olur. Çünkü zombiler geliyor. Arkadaşlar böyle serilerin devamını istiyorsanız arkadaşlar, yani hangi seriyi seviyorsanız, ne bileyim, zıplamamak yasak. Ama oyun oyunun oyun kendisi zıplasa, oyun oyun kendisi zıplıyor arada bir. Blok koyuyorsun şöyle buraya. Yukarı açık olsa iyi zıplıyor kendisi. O zıplasa onu saymarım ben. Şimdi yani böyle garip serilerin devamını istiyorsanız kan kanala abone olun, videolarda girin like atın arkadaşlar. Şimdi ne serisi istiyorsanız, ne bileyim, ne serisi istiyorsanız o. Ya her gün Minecraft hayatta kalma video serisi mi, ne bileyim, şöyle yaratıcılık modda ev düzeltme serisi mi, hangi serileri istiyorsanız hangi yorumları yazın, hangi serini istiyorsanız yorumlara onu yazın. O şey hangi seri da, hangi yorum daha çok beğeni alırsa ben o o, o, o serini yapacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, o serini yapacağım. Şimdi ilk önce bir tane fırın yapalım. Ne olur ne olmaz, çünkü çok karanlık burası. Bir tane kapıyı koyalım, zombiler gelmesin. Tamam, kapı.
Şimdi burada bir tane meşale, buranın da bir tane meşaleye ihtiya-, ihtiyacı var. Kız olsun. Ay ne oldu? Reklam mı geldi?
Don't play this game at night. It's super creepy. Your objective is
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bu yüklensin baba. İki saat yükleniyor lan. Dakika başı reklam geliyor lan. Dakika başı. Tamam, devam et. Şunu kıralım. Şöyle şurada. Bakın arkadaşlar böyle zıplıyor. Maviye dokunmadım. Bakın. Bakın kendisi böyle zıplıyor valla. Bu kadar şöyle kendisi zıplasa, zıplama seri, zıplamamak serisinde ya kendi zıplasa oyun kendisi şu mavi dokunmadan bakın. Kendi böyle zıplasa var ya, onu ben saymayacağım çünkü oyunun kendisi zıplatıyor beni. Ya oyunda böyle hata var ki. Bilen var mı aranızda? Niye öyle hata var ki? Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bir şey olmuştu, hemen baktım geldim. Şimdi burada kaç tane yo yo yo. Benim bir tane koy. Bir tane koy. Bir tane, iki tane koy. Tamam. Şuna da bir dört tane, bir, iki tane. Tamam. İkisinden dört tane koydum ve burası bayağı bir ışıklı oldu. Şimdi burada bir şeyler yapalım lan biz. Ne yapalım ki? Cam yapalım mı şuraya? Yok. İyi olmaz. Şu bura şu an kötü. Şurası kötü baba. Şurasını taş yaparız şöyle. Isınmış taş. Bir tane de aslında şey yapalım hemen. Ne o? Bir tane fırın yapalım. Orada da şey ısıtalım ya. E, taş ısıtalım biraz. İki tane taş. Tamam. Tamam. Abi üç tane gitti. Tamam. Şimdi yo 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 yo. İki tane şundan koyalım, hemen pişsin. Şimdi buraya da yapacağız. Sonra sabah mı oldu? Ha, aynen sabah olmuş. Abi hiç hayvan yok lan etrafta. Odun kömür, tamam, odun kömür de yaptık, güzel oldu. Şimdi artık meşalemiz var. Şimdi tamam. Şimdi envanterimizde kalmış şu, hemen envanterden götürelim. Tamam, şimdi şu anda koyduk. Bomba oldu baba. Efsane ki. Efsane ki evimiz oldu. Şimdi biz e, bir tane meşale yapalım ki evimiz karanlık olmasın. Şöyle bir tane şuraya koyalım. Bir tane şuraya koyalım. Ee, tamam, bir tane şöyle buraya koyalım. Tamam. Efsane oldu. Bir tane sandığımız olsun. Sandığımın olmasını istiyorum. Bir tane sandık yapabiliyorum.
Tamam. Koyduk şöyle. Sandığımın içine e, bazı eşi, bazı eşyaları koyacağım. Şöyle. Video biraz kısa olacak. Onun için kusura bakmayın. Yine de, yine de efsane video oldu. Umarım video beğenirsiniz. Şimdi lan reklam geldi. Ve durdurmak olmuyor lan reklamı. Video. Ana. Lan. Telefon benim videomu kötü yapmak istedi lan. Gördünüz mü lan, ekran dondu ki ekranı çevirip kaydı durdurabilmedim. Valla videonu durdurabilmedim. Valla bir ekranı sildim, yerine yaptım. Bir tane sildim. Yok. Şimdi böylelikle hemen videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Hemen böylelikle de videomuzun sonuna geliyoruz. Let's go. Yani. Evet arkadaşlar, böylelikle de videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün sizinle maviye dokunmak challenge'ını yaptık. Ama video biraz kısa oldu ama umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenmişsiniz. Umarım videonu da beğenmişsiniz. Kanalıma da abone olmuşsunuz. Kanalıma abone olun, yüz aboneye ulaşalım. Kanala abone olmak zaten ücretsiz. Kanalımıza abone olarak ailemize katılabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsiniz. Bugün maviye dokun, maviye dokunmamak challenge yaptık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize baya çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.